E, artı hani şunu da ifade etmek zorundayım. E, çivi mi istiyorlar? Açıkçası ben bir çivi göstereyim hemen ekranlarda. Bak burada kocaman bir çivi var. Bu e, tam on üç nokta yirmi yedi kilometre. Ekrem İmamoğlu'nun ortalaması. Burada da diğer başkanların şurada en küçük ortalamayı görüyorsunuz. Bu yaklaşık e, yani yirmi dört kat daha fazla e, iş üretmişim. dört yılda e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın dört yılında. Bakın ondan önceki Nurettin Sözen Bey onun yaklaşık beş, beş buçuk katı, altı katı ondan önceki beş yılda üretim yapmış. E, onun için bakın burada kocaman bir çivi çakmış e, İmamoğlu var. Yani kocaman hem de on üç nokta yirmi yedi kilometre yılda metro yaparak daha da yolumuz uzun, Allah'ın izniyle daha güçlü işler başaracağız. E, bizi izlemeye devam etsin imrenerek. E, dedim ya ben İstanbul'umuzda öyle hizmetler yapacağız ki e, herkesin bugün hangi partiye verirse versinler oy, herkesin oyunu almaya gayret edeceğiz.